Yani kadınlar neden eril erkek bulamıyor? Kadınların beklentisi mi değişti? Erkekler mi değişmeye başladı? Roller mi değişiyor?
Çünkü eril erkekliği siz yok ettiniz. Toplum erkekten erkek rollerini çaldı. Kadına dedi ki güçlü ol, dominant ol, baskın ol. Kadın bu sinyali aldı. Alınan, üzülen, kırılan, duygusal olan kadın gitti. Yerine bağıran, çağıran, kavga eden, küfreden kadın geldi. Eril kadın dizilerle, filmlerle aklınıza soktular. Bakın şimdi kadın kavgalarına. Kadınlar erkek gibi kavga ediyor. Sonra da diyor ki gönlümü almıyor. Sen kavgayı kadın gibi mi ettin? Adamın ağzına sıçtın. Vurdun, kırdın, dağıttın, bağırdın, çağırdın. Adam karşısında bir kadın görmüyor. Diyor ki ne oluyor lan? Bir dakika. Benim karşımda bir erkek var. Ha, kadına özgür ol dediler. Kadın o sinyali de aldı. Ama onu da yanlış aldı. Sen kimsin? Sana hesap mı vereceğim? Ne giyeceğimi sana mı soracağım? Ne oldu? Her yer plaj oldu. Toplum çıplak. Çıplaklık özgürlük sanıldı. Yemek yapma, ev işi yapma, çocuğa bak. Hizmetçi misin sen hayatım? Kadın şefkati unuttu. Yaptığı işi sevgiden yaptığını unuttu. Bunu yapanlar utandırıldı. Sevgiyle yaptığı şeyler kadına hizmetçilik olarak gösterildi. Kötü gösterildi. Peki erillik nasıl bitti? Erillik işte böyle bitti. Adama sürekli denildi ki sus, kavga etme, sesini çıkarma, nazik ol, kibar ol, hediye al, çiçek al, böcek al, kalbini kırma. E tamam kırma da siz erkeği alıyorsunuz, yönetmek istiyorsunuz, baskın olmak istiyorsunuz, dominant olmak istiyorsunuz. Ondan sonra eril erkek kalmadı. Siz normal değilsiniz ki normal istiyorsunuz. Toplum rollerini kaybetti ve toplum bitti.